Şimdi sen yandaş medya denen, yani AKP'yi büyük oranda destekleyen ve maalesef algıyla büyüyen, yani olguyla değil de algıyla büyüyen medyanın da hedefindesin. Aynı zamanda siyasetin de hedefindesin. Siyasetçilerin de hedefindesin daha doğrusu. Ve Canan, hapis cezaların var ve bir biçimde Türkiye'de siyasi bir figürsün. Bunu da yüklenmeye çalışıyorsun. Bu bağlamda Sedef Kabaş en son bir söylediği, bizim kanalımızda söylediği sözden dolayı, bir cümleden, bir atasözünden dolayı, yani içeriğini hiç tartışmıyorum.
Evet.
Suç unsuru olamayacak, en azından hapis cezası gerektirmeyecek bir durumla karşı karşıya. Bu da ciddi bir sıkıntı yaratıyor ve bu sopa herkese gösteriliyor. Diğer sopaların dışında. Sedef bizi izleyemiyor çünkü hapishanelerde Tele1 yok ama duyacağını düşünüyorum. Bir kadın olarak, aynı zamanda benzer sıkıntıları yaşayan biri olarak ve Türkiye'deki pek çok insanın da çekindiği ve gerilim yaşadığı, acaba başıma bir şey gelir mi dediği dönemde Sedef'e, kendinden hareketle ve halkımıza ne söylersin?
Evet. Bir kere şunu söyleyeyim, yani Sedef'ten hareketle Sedef ve Tele1'e de bu anlamıyla geçmiş olsun diyorum ama aslında geçmiş olsun değil, gelecek olsun diyorum ben böyle durumlarda. Bugünün iktidarının yaptığı ve hiç şaşmayan bir şey var. Geçmişte de benzer iktidarların yaptığı, dünyanın her yerinde. Kendileri çaresizlikleri ortaya çıkınca insanları susturmak ve insanları susturmanın yolu olarak da toplumda belirli figürleri, belirli kişileri gözdağı vererek, kimi zaman tutuklayarak, kimi zaman başka başka şekilde toplumu susturmak zorunda hissederler kendilerini. Çünkü başka yapacakları bir şey yoktur. Sokak röportajları yapanları gözaltına aldılar, gazetecileri tutukladılar, işte kanallara dava açılıyor. İşte ben ve benim gibi birçok siyasetçiye söylediklerimizden ya da söylediğimizin suç olduğuyla ilgisi olduğundan değil, kendileri gibi düşünmeyip kendi yanlışlarını hani korkmadan demeyelim, sorumluluğumuz gereği söylediğimiz için davalar açıldı. Son dönemde de bunun mağduru Sedef Kabaş oldu. Biz izleyenlere şunu söylemek isterim. Fikrini söylediği için cezalandırılmak istenen hiç kimsenin, başta Sedef Kabaş son olduğu için ve benzeri, farklı düşünelim, aynı düşünelim, hiç önemli değil. Kişilerin asla ve asla korkacak hiçbir şeyleri yoktur. Ve bugünün iktidarında, bugünün Türkiye'sinde artık yargı denilen bir şey kalmadığı için yargı, siyasallaştırılmış yargı artık araçsallaştırılmış yargı haline geldi. Nasıl araçsallaştırılmış? İktidardakinin, saraydakinin iki dudağının arasından çıkan cümlenin kanun sayıldı ya da biz bunu böyle yapmazsak, gece yarısı 2'de gözaltına almazsak beyefendi bize kızar mı diye kraldan çok kralcıların olduğu bir süreçte bu tip şeyler olacaktır. Bunlar başta kadınları, başta Sedef'i ve kadınları asla yıldıramayacaktır. Çünkü hakikati söyleyen kişilerin korkacak hiçbir şeyleri yoktur. O yüzden asla bu korku duvarlarının örülmesine izin vermeyeceğiz. Onlar ne yaparsa yapsın gündemimiz değil. Biz vatandaşın gündemiyle çalışarak, zorluklara rağmen mücadele ederek bu kötü günleri aydınlığa kavuşturacağız diyorum.